Efendim, birbirinden lezzetli tatları ve sıcak atmosferiyle dikkatleri üzerine çeken ve İstanbul'da hizmet veren Fiyeli Kafe'den sesleniyoruz bugün sizlere. İşletmemizin sahibi Gökçe Hanım'dan dinleyeceğiz vermiş oldukları hizmetlerin tamamını ama öncelikle hep beraber kendilerini tanımak isteriz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizi tanıyalım öncelikle.
Ee, Gökçe Gürdoğan ben. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. Ee, farklı sektörlerde yer aldıktan sonra e, kafe işletmesi sahibi olmak istedim.
Hı hı.
E şimdi e, bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Ee, şimdi bu güzel kafenin öncelikle hikayesini dinlemek istiyorum sizlerden. Fikri nasıl ortaya çıktı, ne zamandır faaliyette ve bugünlere nasıl geldi?
E, iki bin yirmi yılında faaliyete başladık. E, kendi işletmem olsun istiyordum. E, ve insanlarla iletişim kurmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Burada da insanlarla çok güzel sosyalleşebiliyoruz. E, bu sebeple kafe açmaya karar verdik. Çok şükür.
Biraz e, hizmetlerimizi, ürün gruplarımızı, menümüzün içeriğini detaylandıralım isterim.
Hı hı.
Neler sunuyorsunuz acaba sizler burada müşterilerinize?
E, şöyle söyleyeyim, buraya müşterimiz özellikle brownie ve San Sebastian'ımız için geliyor. E, onun dışında pastalarımız var, sandviçlerimiz var, tostlarımız ve salatalarımız var.
Hı hı.
Ama daha çok ağırlıklı tabii ki de kahve üzerine kurulduk.
Hı hı. Üretim de size ait değil mi bunun için?
Evet, evet.
Ee, Gökçe Hanım, aynı zamanda mekanınızın atmosferi de çok güzel. Ee, bir sıcaklık hissediyor insan içeri girince.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Tasarım size mi ait? Nasıl gerçekleştirdiniz? Fikir nasıl ortaya çıktı?
Ee, bir mimarla çalıştık. Ee, insanlar bahçemizde çok keyifli oturuyorlar. Ee, çalışanlar bilgisayarlarını açıp saatlerce burada çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Çok keyif alıyorlar.
Hı hı.
Çok sakin, keyifli bir kafe. Ee, müşterilerimizden de olumlu yönde dönüşler alıyoruz. Bunun için de çok mutluyuz.
Konum olarak e, İstanbul'un tam olarak neresinde bulunuyor bu kafe?
Ee, Levent Çarşı'da bulunmaktayız.
E, şimdi sizin gibi e, birçok kafe bir işletme sahibi var.
Hı hı.
E, sizi farklı kılan özellikleri dinlemek istiyorum aslında sizlerden. Müşterileriniz acaba bugüne kadar sizleri neden tercih etmiş olabilir ve bundan sonra neden tercih etmeliler sizce?
Şöyle söyleyeyim, genç, dinamik bir kadromuz var. Çalışanlarımız çok güler yüzlü. Gerçekten müşteri ilişkilerine çok önem veriyoruz. Ee, onların sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, çok keyifli bir ortamımız var. Onun için bizi tercih edebilirler diye düşünüyorum.
Aynı zamanda e, size özel sunmuş olduğunuz lezzetler de sizi tercih ediyor, kılıyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun Gökçe Hanım.
Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere İstanbul Levent'te hizmet veren Fiyeli Kafe'den seslendik. Gökçe Hanım'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.